Hop. Ah. Bu paralel evren bence güzel gibi. Ne diyorsun?
Bence de.
Sulu mulu. Al şunu kılıcın.
Daha var. Var, sağ ol.
Ben şu tarafa doğru gidiyorum. Ne vuruyorsun lan?
Ah, özür dilerim.
Sen şu tarafa doğru git, ben şu tarafa doğru gidiyorum.
Tamam.
Adayı bir gezelim.
Ay seni takip ediyormuşum.
Uy.
<laughs>
Manyak. Duyuyor musun telsizden?
Alo, evet.
Tamam. Ben burada Viking gemisi buldum bir tane. Bir tane de gözcü kulesi buldum.
Orada sen kal o zaman.
Olur.
Ben de burada bir tane ev buldum. Lan?
Burası güzelmiş. Burada kalmalık.
Lan? Şey abi.
Ne?
Dur dur dur.
Kuzey, ben burada çok güzel bir yer buldum. Ben burada yaşarım. Yatağı da rahat.
Olur. O zaman ben de evdeyim. Yatayım.
Ya hak. Ben bir yürüyüşe çıkayım. Lan. Hop. 1, 2, 3. Gücümü arttırmak için daha az koşmalıyım. Lan. Ben Kuzey'i uyandırmaya gidiyorum. Bir dakika, o geminin içinde yaşayanlar mı var? Bana mı öyle geliyor? Kuzey kaldırmalıyım. Kuzey!
Şşş.
Kuzey! Kuzey!
Ana!
Şşş, çaktırma.
Ne var ya?
Dinleniyor olabiliriz. Yakınlarda gemi var. Korsan gemisi.
Tamam tamam, eğil eğil eğil, öyle gidelim. Ben onu görmedim.
Ateş ediliyor.
O yeni gelmiş buraya. Koydu durmuş. Koydu durmuş.
Dur yanına gidelim. Ya hak.
Ya hak.
Lan ateş ediyor, ateş ediyor.
Adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Koş. Dur. Kuzey sen gerimde dur.
Ateş ediyor.
Dur olduğun yerde Kuzey. Ben onlarla konuşabilirim. Dur. Tamam. Ellerimizi kaldırdık. Biz ateş etmeyin.
Tamam dur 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 dur.
Biz de iyiyiz. Kuzey sen sus. Ben bunlarla konuşurum. Merhaba. Biz turistiz. Buraya yeni geldik. Durun.
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Biz bir paralel evrenden geliyoruz. Merhaba, biz buradan turistiyiz. O yüzden buraları çok bilmiyoruz.
Ne istiyorsunuz ve neden geldiniz?
Biz normalde bir kötüden kaçıyorduk ve sonra onun kılıcıyla bir paralel evren açmayı planladık. Geldiğimiz yerde buraydı.
Peki kaçtığınız kişi kimdir?
Magma Kralı diye biri.
En yakın dostum olur kendisi.
Aynen. Kuzey kaç!
Siz de hediye olmalısınız.
Bas bas bas. Vuruyor vuruyor. Gerçek vuruyor. Oha Kaan nasıl iş yaptın ha?
Kuzey esir aldı. Ne yapacağım, tek kaldım. Onu kurtarmalıyım. İnşallah öldürmez. Öldürürse kılıcı lazım olacak. Ne oldu lan orada? Oraya gitmeliyim gizli gizli.
Hayır, kaçmam lazım. Ah!
Kuzey'i yakaladı. Oraya gitmeliyim. Ya hak. Bu biraz tuhaf bir atlayıştı olsun. Gizlice girmeliyim gemiye ama bunun askerleri var. Buldum. Şu balkona uçabilirim. Hadi gücü biriktir. Biriktir. Ah, ilkinde yapamadım. İnşallah ses duymuyordur. Olmadı. Bir daha deniyoruz. Oldu. Şimdi gizlice. Ay, kaptan bölümüne gelmişim. Yatak odasına girmişim. Korsanın gemi bölüm yani yerine gelmişim. Balkona çıkayım. Gelirse şimdi beni bulursa. Ya da burada olur. Aşağı katı bulayım. Burada bir yerde. Aşağıda. Yemekçi kılığı gibi bir şey yaparsam inanır mı acaba? Var mı gemisinde bir şey? Yok. Tam burada ben pusabilirim. Ateş edilme sesleri. Kuzey'i kurtarmam lazım ama ne zaman çıkacağı belli değil. Alt tarafta. Kaptanı görsem direkt topu. Göz hizasıyla bakarsa bile ben direkt malların arkasına saklanacağım. Buraya saklandım. İnşallah beni göremez. Kuzey'i göremiyorum. Telsiz yanımda mı acaba? Boşa çaldırmayın, belki askerlerindedir. Orada. Onu izleyeyim. Beni göremiyor. <laughs> İnşallah onu öldürmeye çalışmıyordur.
Ses çıkartırsam belki oraya gider. Şurada bir yerde. Hah, taş. Çok git. Hadi ebesinin nikahına attım taşı. O kadar mı sağır bir adamsın? Geliyor. Tamam girdim. Kuzey. Dur geldi. Çocuk da nasıl ya? Bıraksa zaten kaçamaz. Kara sakallı demek ki. Bunu buraya kapatmış. Odasındaki portrenin altında yazıyordu ismi. Hazine mi açıyor lan o? Hehe mal ya. <clears throat> Adam güzel göt oldu.
Alo telsiz.
Telsizin yanında mı?
Evet.
Adam kılıcını almış. Çaktırmadan konuş.
Evet aldı.
Kiminle konuşuyorsun?
Hiç kimseyle.
Ver o telsizi.
Bende telsiz melsiz yok.
Telsizi kapatın.
Öldürürüm seni.
Aa.
Hayır. Lan Kuzey öldürdü. Kuzey öldü. Tek kaldım. Ben buradan çıkabileceğim. Ondan kılıcı almalıyım. Onu öldürüp elinden kılıcı almalıyım. Lan. Bunun intikamını alacağım. Lan sen Kuzey'i nasıl öldürürsün?
Sen.
Ya. Hak. Kılıç.
Aa.
Bir dakika. Zamanı geri almalıyım. Zamanla bir boyut açıp geri almalıyım. Ya. Kuzey'i öldürmeden buradan çıkayım. Bayıldı Kuzey, koş. Zamanda atlama yapmak çok iyi fikirdi ama kılıcın onda kaldı. Onu da hallederiz sonra. Topla kaçacağız. Topa bin. Topa bin. Nereye gidiyorsun?
Top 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 top.
İlk sen git. Koş.
Aa.
Görüşürüz. Lan daha Şenol. Kuzey. Heh, buldum seni.
Gördüm seni.
Geliyor. Bunu öldürüp kılıcını almalıyız.
Gel buraya. Geldi. Ah.
Kuzey sen git. Kuzey git.
Hayır.
Onun işi benimle.
Hayır. Bırak onu. Gel lan buraya.
İşim bitti.
Kimin işi bitiyor göreceğiz zaten. Kaçabilecek tek bir yerim bile yok. Bir adadayız. Kuzey kaç.
Hayır.
Manyak. Ya hak.
Evime girdi gıcık.
Ya. Kuzey. Öldürdüm onu. Kılıcı alıp gidiyoruz buradan.
Kılıcımı almam lazım.
Gel.
Kılıcım ver.
Ben açarım portalı.
Kılıcımı ver.
Gel portalla gidiyoruz. Ya. Ha.